Ülkemizde gerçekleşen deprem felaketinin yaraları henüz daha çok tazeyken İspanya ekibinin Adana Havalimanı'nda yapmış olduğu röportajın bir bilgi kirliliğiyle sosyal medyada dolaşması noktasında bir video paylaşmayı kendime sorumluluk olarak bildim. Ben İspanyolca turist rehberi olarak İspanya'nın Granada kentinden gelen itfaiye ve arama kurtarma ekibine yine Hatay'da, Antakya'da aynı sahada kendilerine tercümanlık yaptım. Bulunduğum üç gece boyunca üç saat uyuyarak, ki itfaiyeciler de neredeyse hiç uyumadan çalıştılar, E, sahada görevimizi layıkıyla yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Sadece biz değil, dışarıdan, yurt dışından, yurt içinden gelen ekipler yine uyumadan sahada çalıştılar. Bizlere hiç kimse geri dönün demedi. Ancak bazı gönüllüler yorulmuş olmalılar ki geri dönüş yaptılar. Bizim ekibimiz de bunlardan bir tanesiydi. Ancak bu demek değil ki burada çalışmalar bitti. Bugün ben Kolombiya Büyükelçiliğinden arandım ve bölgeye yeni tercüman konusunda yine kendilerine destekte bulundum. Bu demek oluyor ki onlar ve farklı ülkelerden, hatta bazı ülkeler aynı ülkelerden yeni ekiplerini de göndermekte. Arama kurtarma çalışmaları halen devam etmekte ki bunu televizyonlarda da görebilirsiniz. Ekibin paylaştığı diğer bilgi, yanlış bilgi ise enkazlara bilinçsizce müdahale edilmesi. Halbuki ısı ve sesin alındığı hiçbir enkaza iş makineleriyle müdahale edilmedi. İş makinelerinin girdiği enkazlar e, binaların, tehlikeli binaların yıkılması noktasındaydı. Birçok bina depremde yıkılmasa da yavaş yavaş kendini yıkılmaya doğru itmekteydi. Ancak buralara girildi iş makineleriyle veya arama kurtarmanın bittiği yerlere tamamıyla.